İyi şanslar abi. Akşam eve erken dönmeye çalış.
Hey, acelenle bir yere mi yetişeceksin? Sanki bizi görmüyor gibisin. Senin neyin var peki? Sana bir şey söyledi mi?
Bana bir şey söylemiyor. Sorun da bu zaten.
Gerçekten nasıl bir adam bu? Ben hala anlamış değilim. Sanki hiçbir şeye tepki vermiyor. Senin gibi bir kız futbol sahasının ortasında, yağmur altında ona aşkını haykırıyor. Ama o en ufak bir tepki vermiyor. Öte yandan sen...
Bunti, lütfen yapma.
Hayır dinle. Yerinde o değil de başka erkek olsaydı çoktan elinde alyansla kapına dayanmıştı. Ama o hiç romantik değil.
Yine bana akıl vermeye başladın. Lütfen sus artık. Bundan hoşlanmıyorum.
Riya, evlenmeden önce böyleyse evlendikten sonrasını hayal edebiliyor musun?
Merak etme sen. İşine geri döndü ya. Her şey yoluna girer.
Aa, evet evet, ben Şaşikala, buyurun.
Hanımefendi, internetteki salıncağı soracaktım. Nasıl? Kullanışlı bir şey midir?
Evet öyledir. Sen neden sordun?
Salıncağı satmak için ilan vermişsiniz.
Kim? Ben mi ilan vermişim?
Evet ve ben istediğiniz parayı ödemeye hazırım.
Tokadı yedin mi aklın başına gelir he? Kapat. Benim satılık salıncağım yok kimseye.
Anneciğim yavaş, bağırmadan konuş. Anne, sen abimin motoru için ilan vermiştin ama insanlar seni salıncağın için arıyorlar.
Nimi'nin işi. Döndüğümde hesabını sorarım. Bu onun işi.
Keşke haber verseydiniz. Ona göre hazırlık yapardım.
Bando mızıka da getirmemizi ister miydin? <laughs> Böylece bütün Mugalsar'ı haber almış olurdu.
Hayır hayır, öyle demek istemedim.
Onun da zamanı var tabii. Şu iş kesinleşsin, orkestrada tutarız, çengi de getiririz.
İyi de acelesi ne? Hayır, demek istediğim...
Nasıl yani? Ne demek istediniz? Kızınız evlilik için hazır ve biz de bu yüzden buraya teklif yapmaya geldik.
Hayır, kızım önce onunla konuşması gerektiğini söylemişti de. Ben hemen dönerim.
Ne oldu şimdi buna?
Bu kızla konuştun sen değil mi?
Evet anne. Ama tuhaf biri, ne istediğini anlamak kolay değil.
Başka talip olsa hayır derdi.
Evet.
Lafı uzatmadan bizi geri çevirir.
<laughs> Ben olduğunu sanmıyorum.
Yine de temkinli olalım, tamam mı? Adam oğlunun müstakbel kayınpederi.
Hele bir geri dönsün, o zaman anlarız.
Telefonum. Babam. Alo?
Neredesin? Öldüm meraktan. 5 dakikaya evde ol.
5 dakika içinde nasıl evde olayım baba? Buradan çıkmam bile 10 dakika.
Hemen gelmeye bak. Acil durum. Buradalar.
Orada olan kim baba? Ne olduğunu bana açıkça söyle lütfen.
Şu karmaşık olaydan bahsediyorum. Çabuk gel.
Aa, tamam, birazdan orada olurum baba. Görüşürüz. Benim gitmem gerek Bunti.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Babam hemen eve dön dedi. Acil bir durummuş. Ben artık gideyim.
Ama Riya...
Her şeyi sonra anlatırım sana. Söz. Görüşürüz Bunti.
Güle güle.
Girin. İçeri gel Shivam. Hoş geldin.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim. Aa, affedersiniz.
Dinle. Hepimiz hata yapabiliriz. Ben de öyle. Anladım ki senin bir suçun yokmuş. Her şey açığa çıktı. Bu Riya'nın hatasıydı. Aynı sebeple de istifa etti. Tamam mı?
Efendim, Riya istifa mı etti? O hatasını telafi etti efendim. Şimdi sıra bende.
Anlamadım. Ne demek bu?
Efendim, Patna'daki müşteriyi biliyorsunuz. Bunun için de izninize ihtiyacım var.
Sen işinin başına dön. Toplantı beni bekliyor.
Tamam efendim.
Evet, tamam. Hemen geliyorum.
Delirdin mi sen? Söylemekten dilimde tüy bitti. Sana salıncağım satılık değil diyorum. Sabahtan beri beni kaç kez... Eve döndüğümde sana gösteririm Nimi. Bu adam bizi daha ne kadar bekletecek?
Bilmiyorum anne. Anne, börek kokusu alıyorum.
Bizim için mi pişiriyor olabilir mi?
Evet anne, üstelik kendi pişiriyor. Bu yüzden iyi bir aile dedim. Elinden her iş geliyor. Anne, bir bahane uydurup etrafa baksak mı? Ben evi çok merak ediyorum da.
İyi fikir.
Biz artık gitsek iyi olur. Vakit çok geç oldu çünkü. Sizi de çok bekledik ama bir türlü gelmek bilmediniz. Bu da pek hoş olmadı.
Bağışlayın lütfen, lütfen oturun. Lütfen.
Dahası Riya da evde değil. O yüzden burada daha fazla kalmamızın anlamı yok diyoruz.
Hayır, Riya yolda birazdan gelmiş olur. Buyurun.
Baba. İyi günler.
Hı.
Mutlu ol.
Canım, geç kalma. Seni bekliyoruz.
Tamam baba, hemen dönerim.
Evet.
Sizi burada görünce heyecanlandım.
Hata bizde o zaman. Madem öyle biz gidelim.
Hayır, hayır. Beni yanlış anladınız.
Niçin bizi oyalıyorsun ha? Biz artık daha fazla kalamayız. Ben sizi daha sonra ararım.
Hayır.
Tamam mı?
Ben gidip Riya'yı getireyim.
Acelesi yok. Biz her gün uğrayabiliriz nasılsa.
Hayır, oturun siz. Ben şimdi onu getiririm.
Aa, bu ne saçmalık canım.
Anneciğim, lütfen tansiyonun çıkacak, meyve suyunu iç.
Aa.
Hadi, adam elleriyle hazırlamış anne.
Ha? Bunun da babası gelmez şimdi. Bu telefonlar beni deli ediyor. Susmak nedir bilmiyor.
Abla, bana kalırsa biri seni çok özlemiş.
Kimin aradığına baksana Sahil.
Kimse kim? Sen asıl aşağıda bekleyenleri düşün. Şu açıldığın adam var ya, onun ailesi bu işi bugün kesinleştirmek istiyor.
Evet. Sahi mi? Benimle uğraşmaktan bıkmadın mı? Git buradan.
Bana kızma. Onları sen davet etmiş oldun.
Ben mi?
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.